Ya ana, insanların kapısına gitmek nedir? He? Niye yaparsın bunu? Rezil mi edeceğim bizi?
Bak bak bak. Ya o bıçakçıların menekşe yüzünden sözü atıp beni Mardin'e rezil eden sen değilsin sanki. Ben güttüğüm koyunu bilmem mi? Şuna bak, karşıma geçmiş bir de seviyorum diyor.
Anam doğru der Tufan. Sen bize yalan söylemişsin. Hani o bıçakçıların kızıyla alakan yoktu? He? Ya sen bizim ailemizin şerefini hiç mi düşünmüyorsun?
Hele sen Ünal. Ya senin kafan hiç çalışmıyor mu? Güpegündüz insanların gözü önüne gideceksin. Yeşili alacaksın. Oldu.
Tufan, bak diline dikkat et. Bu benim meselem.
Al birini vur ötekine. Ya o topçu değil mi seni paspas gibi getirip de ayağımın önüne atan? Ha? Ya bu yeşil yüzünden daha ne kadar rezil olacaksın sen? Ya şu halinize bakıyorum da karlıcaların yüz karası oldunuz iyice. İyi ki Cenap Ağam bugünleri, şu düştüğünüz halleri görmedi ha. Tufan bana bak, seni son kez uyarıyorum. Sen de o mor menekşeyi unutacaksın. Onun adını bir daha ağzına almayacaksın. Yoksa,
Yoksa ne ana? Yoksa ne?
yoksa, yoksa seni de ölmüş sayarım.
Say ana. Say. Ben lafımın da sevgimin de arkasındayım. Hadi eyvallah.
Ha gitti oğlum.
Bırak, ne hali varsa görsün. Giderse gitsin.